Elektrik Mühendisleri Odası Hatay İl Temsilciliği son dönemlerde artan elektrik kesintileri hakkında bir basın toplantısı düzenleyerek ENERJİSA'YI eleştiri yağmuruna tuttu.
Türkiye'de ve ilimizde enerji sıkıntısı yok, yönetememe sıkıntısı vardır.
Oda binasında düzenlenen basın açıklamasında konuşan Elektrik Mühendisleri Odası Hatay İl Temsilcisi Cem Hüzmeli, artan elektrik kesintilerinin iş yaşamını ve sosyal hayatı ciddi bir şekilde olumsuz etkilediğini söyledi.
Şu anda bir sokakta oluşan bir arıza, o sokakta kalması gerekirken ana kesiciyi açarak birçok mahallenin, hatta bir ilçenin komple elektriksiz kalmasına neden olabilmektedir.
Hüzmeli, Enerjisa'nın yaptığı yatırımların tüm maliyetlerini devletten aldığını söyledi.
ENERJİSA'yı öyle bir hırs bürümüş ki değiştirdiği her sigortanın, her direğin, her telin dahi yatırım yaptım adı altında parasını devletten almaktadır.
Hatay'da yaşanan arızaların ciddi bir beceriksizlik olduğunu söyleyen Hüzmeli, çözüm önerisinde bulundu.
Bu sorunların çözümü için de 1. Öncelikle bu ekibin başında olan yöneticilerin acilen istifa etmesi. 2. Çok acil bir şekilde arıza, onarım, bakım sisteminin ve koordinasyon yapılması. 3. Bu işe gönül vermiş tecrübeli mühendislerin istihdam edilmesi. 4. Arıza ekiplerinin başında ve sürekli sahada olacak ekipler arası koordinasyon sağlayacak mühendislerin istihdam edilmesi. 5. Arızalara hızlı bir şekilde müdahale edilebilmesi için altyapının güçlendirilmesi. 6. Personellerin etkin bir şekilde eğitilmesi. 7. Oluşacak arızaları lokalde bırakacak şebeke arıza koordinasyonunun ivedilikle yapılması. 8. Yatırım gereken yerlerin etkin bir şekilde tespitinin yapılarak iyileştirmenin ivedilikle sağlanması gerekmektedir.
En kısa zamanda yaptıkları tespitlerin uygulanmasını umduklarını vurgulayan Elektrik Mühendisleri Odası Hatay İl Temsilcisi Cem Hüzmeli, aksi halde sorumlular hakkında Cumhuriyet Savcılığına suç duyurusunda bulunacaklarını söyledi.
Bununla birlikte Enerjisa'nın yönetmelik gereği tutmak zorunda olduğu plansız kesintilerin mahalle bazında sayısını ve sürelerini açıklamasını isteyeceğiz. Elektrik dağıtım ve perakende satışına ilişkin hizmet kalitesi yönetmeliğinin 16. maddesi gereğince mağdur olan vatandaşlarımızın tazminat talep etme hakkının olup olmayacağına bakacağız. Bu konuda EMO halkımıza her türlü desteği sunmaya devam edecektir.